Sayın seyirciler, hattı özel olarak ünlülere şaka yapmaya devam ediyoruz. Şu anda Dikkat Şahın Çıkabilir'in setindeyiz. Ee, buraya Berkut Bey konuk oyuncu olarak gelecek ve ona bir şaka hazırladık. Arkadaşlar da bize yardımcı olacaklar. Ee, Şakada oynayacak arkadaşımız onu tehdit edecek. Bakalım tepkileri nasıl olacak? Çok güzel bir şaka olacağını düşünüyoruz. Ben şimdi arıyorum hemen Berkut Bey'i. Abi bozuntuya vermeyin olur. Alo? Abi geliyor musun? Ha kapıdasın. Tamam hemen aldırıyorum abi seni. Hemen aldırıyorum. Tamam. Abi alır mısın ne olursun. Hadi abicim kaybol sen kaybol. Arkadaşlar hadi. Normal kendi işlerinizi yapıyormuş gibi görün. Çok severek geldim. Yani. Berkut Bey merhabalar. Merhaba canım. Konuk oyunculuk yapacakmışsınız bugün. Evet öyle bir şey var. Beğeniyor ee, mu musunuz programı Şahan Programı derken? Şahin Bey'e konuk gelmediniz mi? <laughs> Tabii canım Şahin Bey şaka yaptım. <laughs> böyle, böyle. Hani karşılıklı şaka olunca çok şey oluyor. Muhabirlerle aram iyi yani. Hoş Merhaba efendim nasılsınız? Sağ olun. Buyurun. Eyvallah. Merhabalar. Berkut ben. Buyurun. Merhaba. Merhaba, <laughs> Merhaba Berkut. Nasılsınız? Evet iyiyiz. Vallahi iyi geldik. Yani birazcık e, bu tem tarafında yol tıkalıydı. E, E6 bağlantı yolunu kullanmak zorunda kaldık. E, birazcık sıkıntı yaşadık o açıdan. <laughs> Ama önemli olan zaten e, bir sanatçının diğer sanatçının programına katkısıdır. Yani hmm. benim e, bu programı izledim ben ta zaten e, şeyde öteki kanaldan beri takip ediyorum ama burada pek hava tutmadı. Siz yardımcı olmaya mı geldiniz? Ben hayır şimdi yani aslında açık söyleyeyim izleyemedim. Yani bu programı izleyemedim ben bu yeni kanaldayken de. iyi olduğunu söylediler abi. işte bir hoşluk olsun karşılıklı olarak. Nasıl bir rol yapacaksınız? Onun hakkında bir var mı? E, yok işte, işte yani e, biraz da onu da merak ediyorum. Az daha onu bana bir açıklarsa. Yani çünkü ben hani Şimdi komedi... Şahan Bey e gelecek birazdan hani röportajınız vardı ya. He tamam. Onu biz şey tamam. Ecikmiş Hiç... biraz Şahan Bey. He tamam Şahan Bey geldi, geldi vakit. O, o, zaman bizim yapacağımız tamam. şey çünkü hani ben yani komedi programlarına pek katılmıyorum. Evet anladım. Ee, mizah şey açısından olacak diye. Bak bak rahat ol ya. Alo. Şey yapar. Ben... Işte. Yani onu diyorum Neden yani komedi diyorsun? programları bana birazcık şey geliyor. Eee... Yani tam benim yaptığım iş değil, anladın mı? Benim, bizim sektör ayrı oldu da. Komedi programının içinde ne yapacağımızı yani... ...anladın mı? Yani bizden küçük duruma düşme olmasın diye. Yine de kırmadınız ama. Tabii canım, sonuçta benim zaten menajerim var, Mahmut abinin çok sevdiği arkadaş kendisi. Onun şeyle, tasviri, şey tasviriyle ben, geldim yani. Şu an bir iş çıkmış, gelemiyorum diyor. Yani şey Nasıl? Yani bir işim çıktı dedi. Kimin? Şahan'ın. Şahan Bey gelemiyor mu? Yok. Nasıl gelmiyor abicim? Yani ben 7 saatlik yoldan geldim buraya ya. Sırf programı katlayabilmek için. Sayın seyirciler bir talihsizlik oldu. Peki son albüm hakkında konuşalım Berkut Bey biz hazır sizi yakalamışken. Ee, evet son albümde ne konuşacağız? Yeni besteleriniz varmış son albüm için. Hazırladığınız... Evet yeni bir bestem var. Ee, Miki diye. Alabilir miyiz biraz peki? Ee, birazcık bahsedelim. Değil mi? Okuyayım yine. Yani. Yani. Birazcık okuyalım. Beni böyle sever mi ki Yoksa yüzü güler mi ki Yoksa beni döver mi ki Beni böyle öper mi ki Miki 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 fare Miki miki mi ki fare Fare Fa sol Mi ki fa sol Fare fa sol Mi ki fa sol, fare, fa, sol, Mickey, fa, sol. Böyle Gerçekten çok güzelmiş. Evet güzel bir şarkımız. Böyle ilginç. Bravo. <laughs> Estağfurullah. Lan seni, köpek elim, vururum lan ne oluyor vururum lan. Seni. Ne oluyor lan? Vururum lan Ne oluyor lan? Vururum lan. Allah Allah. Vururum lan. Aman. Sen vururum seni. Vuracaksan vur. Mevcut vur. bir şaka yaptık biz. Şaka abi. Vur ateşler çek dedi. Şaka şaka. Şaka yaptık Mevcut daha... Bey. Çok korktunuz. <laughs> ya böyle şaka mı olur ya? Korktun abi korktun. Takip Bey çok korktum. Tabanca oynayacak abi. abi otur. Tabanca Su getirin oyuncak... abi. Su getirin bir tanem. Su getirin abi. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Ya böyle şaka mı olur? Altımıza iş ettiniz la. Altıma iş ettim la. Hakikaten de var öyle bir olay ha. Var mı? Tehdit eden ah, mi var? Hakikaten de var. Beni tehdit eden insanlar var. Beni tehdit ediyorlar ölümle. Hakikaten de korktuğum şey ya. Siz o yüzden mi bu kadar korktunuz Baykut Bey? Lütfen bunu yayınlamayın. Lütfen. Ben altıma işledim abi bu yayın... abi sen şakayı kaldıran bir adamsın Abi yani. şakayı ben kaldırırım da bu yani olacak iş işte. değil. Benim hayranım var altına işleyen arabesçi mi olur ya? Tamam söylemeyiz de fark ederler Son e, sonra. göstermeyin bel plan çalış abi. Tamam öyle yaparız. Bel plan çalış tamam, abi. Öyle tamam öyle yaparız. Tam ben şahını bekliyorum. Gelecek gelmeyecek konusuna. Bir anda adam kalkıyor senin silahlar çekiliyor falan. Ne oluyor dedim Allah dedim kendim canımı zor attım buraya. <laughs> bir şey diyecek misiniz seyircilere bu şakayla ilgili? Seyircilere ne diyeyim yani? Din güldürüldü, eğlendirilme oluyorsa ya bir gerekirse altıma da işerim. Affedersiniz. Korktuk ama şimdi de güldük. yani altıma işerim. <laughs> ATV kanalına abone olun. Hiçbir şeyi kaçırmayın.